AK Parti İzmir Milletvekili Hamza Dağ bugün Kiraz'a doğalgaz açılışı için ziyarette bulundu. Kiraz Belediye Başkanı Salih Özçınar ve Kiraz'ın protokolü ile vatandaşlar Dağ'ı yalnız bırakmadı.
Kiraz'ı biz çok severiz. Bunu Kirazlar bilirler. Yaklaşık on senedir bu bölgenin milletvekili olarak, bu bölgenin evladı olarak gerçekten büyük bir onur duyuyorum. Şunu da biliyorum, Kirazlar da bizi seviyor. Doğalgaz gerçekten büyük bir medeniyet. Medeniyet göstergesi. Biraz önce Kaymakam Bey'in de söylediği gibi hem ısınma konusunda çok ciddi bir açığı kapattığı gibi aynı zamanda da temizliği itibariyle de, temiz havası itibariyle de çevreyi hep muhafaza eden ve daha da güzelleştiren bir özelliği var. Kiraz'ı da ne zaman düşünsem, ne zaman aklıma gelse kiraz, hep şu dağların yeşilliğiyle, tertemiz havasıyla aklıma gelir. Bu sayede de doğalgaz sayesinde inşallah kış aylarında da hiçbir şekilde kirli havanın olmadığı bir dönemi hep birlikte yaşayacağız. iki bin ikide altı ilimizde doğalgaz vardı. Bugün bırakın seksen bir ili, her ilçemize doğalgaz götürüyoruz. Ekonomik olarak en büyük yaşadığımız sıkıntı cari açığımız. Cari açığımızın sebebi ne? En çoğu da doğalgaz ve petrolü dışarıdan alıyor olmamız. İşte cari açığı kapatacak, en azından nispeten azaltacak bir doğalgaz rezervini Karadeniz'de hayata geçirmiş olduk. İnşallah her zaman için sizlerin yanındayız, sizlerle beraberiz. Doğalgaz kirazımıza hayırlı uğurlu olsun.
Burada en büyük emeği olan öncelikle Genel Başkan Yardımcım size teşekkür etmek istiyorum ve Sayın Cumhurbaşkanımıza bir teşekkür de ben etmek istiyorum. Gerçekten doğalgaz Kiraz için çok büyük bir ihtiyaçtı ve e, bunu gerçekleştirmenin bugün mutluluğunu yaşıyoruz. Emeği geçen herkese, belediye çalışanlarımızdan tutun da S T K'larımıza kadar, İzmir Gazımıza kadar, çöpünü toplayan çöpçülerimize kadar, kimlerin emeği geçtiyse, kimlerin eli varsa herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İlçemize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.